Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Yepyeni bir videoyla daha birlikteyiz. Uzun sap bağlamada artık teknik çalmaya başladık. Devam ediyoruz artık. Uzun sap bağlamada teknik, yani süslemeli, çarpmalı, çeşitli teknikleri uygulayarak türküler çalmaya devam ediyoruz. Birinci dersten itibaren gelen arkadaşlarım çok rahatlıkla bu türküleri çalabilecek. Bugün de size bomba gibi bir türkü geliyor arkadaşlar. Ağrı Dağı'nın Eteğinde isimli türküyü yapacağız. Sizden isteğim şu. Bu türküyü bölüm bölüm çalıştıktan sonra hızlandırın, yavaş yavaş hızlandırın ve tam şekilde çalın arkadaşlar. Bu tarz türküler gelsin istiyorsanız kanala destek olmak için beğeni yapmayı unutmayın. Aklınıza takılan şeyleri de bana Instagram D M'den yazın. Bu videonun altına da bıraktığınız yorumlara mutlaka dönüş yapacağımdan emin olabilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi dersten önce, bu videodan önce en az yarım saat kırk beş dakika yapabiliyorsanız bir bir buçuk saat parmak egzersizi yapmayı unutmayın. Dilerseniz fazla uzatmadan derse geçebiliriz. Yukarıda gördüğünüz portaya bakıldığında bemol işaretini görüyoruz arkadaşlar. Arızamız si bemol iki olacak. Türkü içerisinde değiştirici işaret yok. Yani diyez ve bemol yok. Sadece si'lerin tamamını si bemol iki yapacağız. Bunu unutmayın. İlk ölçüden başlayalım. Sol, la, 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 sol, la, si, do, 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 re, si, la. Solü buradan alacağız. Üçüncü parmakla. Sol, la, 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 sol, la, si. Sonra do, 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 re, si, la. Do, do, do. Ankara mızrabı. Do, re, si, la. Şimdi bu ölçünün tamamını yapalım. Sol, la, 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 sol, la, si, sol, la, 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 sol, sol, la, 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 sol, la, si, do, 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 re, si. La'yı ne alıyoruz? Alttan. Do, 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 re, si, la. Sol, la, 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 sol, la, si, do, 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 re, si, la. Diğer ölçü. Do, re, re, si, re, do, si. Şimdi oradaki iki çeyreği re, re, do, si yerine bağ yapmış, birleştirmiş. iki yirmi beşliği elli yapmış. Yani do, re, re, si, re, do, si, do, re, re, si, re, do, si. Bu sefer si bemol ikiyi Birinci parmakla almış. Do, re, re, si, re, do, si. Sonra si, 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 do, la. Biz böyle alacağız. Notayı biraz değiştirelim burada. Si, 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 do, la. Bu ölçünün tamamını yapalım. Do, re, re, si, re, do, si, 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 do, la. Şimdi bu portenin tamamını siz şu şekilde çalabilirsiniz. Sol, la, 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 sol, la, si, do, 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 re, si, la, do, re, re, si, re, do, si, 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 do, la. Gelin bu portede süsleyeceğimiz neler var bir bakalım. Sol, la, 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 sol, la, si, do. Do süsleyin. Do, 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 re, si, la. Do, re, re, si, re, do, si, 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 do, la. Birinci porteyi iki kez çaldıktan sonra ikinci porteye geçebilirsiniz. Do, re, re, si, re, do, si, si, do, si, do, la. Şimdi do, re, re, si, re, do, si. Devam edelim. Si, do, si, do, la. Şimdi burada bir süsleme yapalım. Do, re, re, si, re, do, si, si, do, si, do, la. Devam edelim. La, do, do, si, do, re, si, la. La, do, do, si, do, re, si, la. Sonra bir, iki, üçüncü perdenin ortasına koyun. Baş parmağınızı da üstüne koyun. Alt tel boş olsun arkadaşlar. Parmağınız dokunmasın alt tele. Şura boş olacak. Burayı da vuracağız çünkü. Boş tınlamasını istiyoruz. La, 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 la diyeceğiz. Yani la, do, do, si, do, re, si, la, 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 la. Şimdi portenin tamamını çalayım size. Do, re, re, si, re, do, si, si, do, si, do, la, la, do, do, si, do, re, si, la, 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 la. Burayı da iki kez çalıyorsunuz. Üçüncü porteye geçebiliriz. Sol, la, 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 sol, la, si, do, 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 re, si, la. Beşle de alabilirsiniz. Do, re, si, la. Böyle de alabilirsiniz. Burası daha kolay aslında. Do, re, si, la. Böyle alırsanız daha iyi. Devam edelim. Do, re, re, si, re, re, do, si, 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 do, la diye alacağız.
Portenin tamamını ilk başta çalmıştım. Yine aynısı. Devam edelim. Do, re, re, si, re, re, do, si, si, do, si, do, la yapalım. Do, re, re, si, re, re, do, si, si, do, si, do, la. Sonra la, do, do, si, do, re, si, la, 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 la. Buraya alalım. La, do, do, la, do, do, si, do, re, si, la, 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 la. Süsleyelim. La, do, do, si, do, re, si, la, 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 la. Devam edelim arkadaşlar diğer porte. Burada aynı bakın. Ama çalalım, sizin için çalalım arkadaşlar. Sol, la, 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 sol, la, si, do, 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 re, si, la, do, re, re, si, re, re, do, si, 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 do, la. En son portaya geçelim. Do, re, re, si, re, re, do, si, si, do, si, do, la. Devam edelim. La, do, do, si, do, re, si, la, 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 la. Bu şekilde arkadaşlar. Evet dostlar, bir dersin daha sonuna geldik. Çok güzel bir türkü yaptık. Ağrı Dağın Eteğinde isimli türküyü süslemeli bir şekilde çaldık arkadaşlar. Çok daha ağır tekniklere ileriye doğru geçeceğimizden emin olun. Yeter ki sizin parmaklarınız hazır olsun. Yani tam profesyonel çalıma geçene kadar sizlerden isteğim parmaklarınızı güçlendirin. Egzersizleri şu an çaldığınızın iki katı, üç katı daha hızlı yapar hale gelin arkadaşlar. Baskılarınız güçlendikten sonra eseri çok daha güzel çalacağınızdan, hangi eser olursa olsun eserleri çok güzel çalacağınızdan emin olun. Bu dersi beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala desteğiniz beğenilerle unutmayın. Güzel türkülerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.